Hadi yeter. Yok, motorumuz var abi.
Gelsin bir sakinleştirici falan yapsınlar.
Abi sen böyle
Gereğini yapalım.
Abi karar verildi. Ee, neler söyleyeceksin bununla ilgili?
Abi, abi kararı kabul etmiyoruz biz.
Senden de öğrenebilir miyiz?
Karar yani bir çocuğu, masum bir çocuğu katledilen, katledilen masum bir çocuğa verilecek ceza bu olmamalıydı. Biz bu cezayı hiç kesinlikle kabul etmiyoruz abi. Şu an konuşacağım bir şey. Yani konuşacağım.
Ne verildi şu anda?
İnan bilmiyorum. Yani sadece müebbetten bahsettiler. Yarın öbür gün bir af kapsamına koyacaklar. Bu çocuk tacizcisi çıkacak. Onun bunun çocuğunu taciz etme, öldürmeye devam edecek yani. Olan bu yani. İnşallah yani bu kararı verirlerken de inşallah vicdanlarına müracaat etmişlerdi. Ama ben bunların vicdanlarına müracaat ettiğine inanmıyorum.
Kaç yıl sürdü davanız?
İki yıldır tam bu dava iki yıldır devam ediyor. Yani e, düşün ki yani katil belli, itiraf ediyor. Her şey net. Yani iki yıl niye sürdü ki bir defa?
Yani ben şuna inanıyorum. Bu ülkede adalet bize yok. Adalet zayıf insanlara yok, güçlü insanlara var. Ben buna inanıyorum.
İtiraz edeceğiz.
Yani itiraz edilecektir.
Tamam. Sağ olun.
Sağ olun.